Yeniçağ TV ekranına hoş geldiniz. Hemen her gün ülkemizin bir şehrinden 4 ve üzeri büyüklükte bir deprem haberi alıyoruz. İstanbul'da da hazırlıklar başladı. Bir yandan konteyner ve çadır intikalleri yapıldığı haberlerini alıyoruz. Öte yandan kentsel dönüşüme hız verilmeye çalışılıyor. Ancak 17 Ağustos'tan bugüne tam 24 yıl kaybettiğimizi düşünürsek, kentsel dönüşümü tüm Türkiye genelinde sadece 5 yılda gündemden çıkaracak o fikri dinlememiz gerekir. Kentsel Dönüşüm ve Hukuk Platformu Başkanı Sayın Profesör Doktor Gürsel Öngören. Hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Hoş bulduk Emre Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler efendim. Sayın Gürsel Öngören, geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptınız ve dediniz ki kentsel dönüşümü sadece 5 yılda ülke gündeminden çıkartabiliriz ve hatta eklediniz yapılan masrafı da 30 yılda geri alabiliriz dediniz. Kentsel dönüşümü 5 yılda bitirmenin formülünü bizimle de paylaşır mısınız?
Memnuniyetle. Kentsel dönüşümü 5 yıl içerisinde bitirme planı aslında bakanlığın da özellikle Çevre ve Şehircilik yeni bakanımız Sayın Mehmet Özhaseki'ye de ait olan bir plan. O da sık sık katıldığı bütün toplantılarda benzer şekilde yaklaşıyor konuya. Bu bizim niyetimiz aslında birkaç aşamada planları, kentsel dönüşüm kurgumuzu değiştirerek işi hızlandırmak. Bu
Hocam araya girebilir miyim? Bakan diyorsunuz, bakanlık ve kentsel dönüşüm diyorsunuz. Fikirtepe'de 15 yıldır bitmeyen bir kentsel dönüşüm de var değil mi?
Şimdi yaklaşım önemli. Kişisel yaklaşımlar da önemli. Yani kişinin buradaki bireysel başarısı, motivasyon sağlaması, doğru bir ekip kurması, kentsel dönüşümde de diğer şirketlerde ya da kamu kurumlarında olduğu gibi başarıyı getirecek bir şey. Sayın Özhaseki özellikle mahalli idareler, Büyükşehir Belediyesi'nde çok uzun yıllar başkanlık yaptığı için gerçekten bu işin müktesebatına hakim bir kişi. Öbür tarafta daha evvel bir dönem bakanlık yaptı.
Hı hı.
O dönemde de beraber çalışma fırsatı bulduğum için kendisinin yaklaşımlarını biliyorum. O yüzden de kendisinin müktesebatına da güvendiğim için devlet, vatandaş, özel sektör, belediyeler bir araya geldiği zaman bu kentsel dönüşüm problemini 5 yıl içerisinde ortadan kaldırmamız gerçekten 5,5 milyon adet konutu ve iş yerini dönüştürmemiz Zor bir iş değil. Yeter ki niyetimiz olsun. Bu niyet Sayın Bakan tarafından konulmuş durumda. Ancak buna bağlı önümüzdeki birkaç ay içerisinde 3 aşamalı bir plan yapmak gerekiyor. Bu 3 aşama, birincisi bunun düzenlemelerinde bazı değişikliklere ihtiyacımız var, hızlandırmak açısından. İkincisi organizasyon yapısında yine değişikliklere ihtiyacımız var. Üçüncüsü de finansal tablolar, yani mali kaynak açısından bazı özel çalışmalara ihtiyacımız var. Bu üç aşamada gelişen kentsel dönüşümün yeni yaklaşımıyla kentsel dönüşümü gerçekten 5 yıl içerisinde ülke gündeminden kaldırırız ve dönüşümü tamamlarız.
Sayın Öngören, sizce kentsel dönüşümde anlaşma oranı olan 3'te 2 yetersiz mi kaldı?
Evet, yetersiz kaldı. Yaklaşık 14 yıllık bir deneyimle 11 yılı fiilen uygulanmış bir uygulama olduğu için bu konuyla ilgili yetersiz kaldığını Sayın Bakan da tespit ediyor. Biz kamuoyundaki düşünce insanları da, bilim insanları da bunu tespit ediyoruz.
Hı hı.
Bunu %51'e en kolay bir biçimde indirmek mümkün. Kolay bir yasal düzenlemeyle bunu %51 olarak belirlediğimiz zaman işin yaklaşık 3'te 1'ini bu şekilde çözmüş oluruz.
Peki Sayın Öngören, %51'e ulaştığımızda kentsel dönüşüme başlamaktan bahsediyorsunuz ama öbür taraftan da vatandaşın hani bütçe açısından, ekonomik açısından da çekinceleri var. Özellikle hani bu kentsel dönüşümde kendi bütçesinde açacağı kara deliğe takılmış durumda vatandaş. Masraf çıkacak diye bu işe yanaşmak istemiyor. Bu durumda sizce TOKİ ve KİPTAŞ gibi resmi kurumlar vatandaşla nasıl anlaşma sağlamalı, nasıl bir iletişim kurmalı?
Şimdi TOKİ'nin bunu tek başına yapabilmesi yahut elindeki kadroyla bunu halledebilmesi bana göre imkansız. Çünkü
Ki yarısı bizden kampanyasında da TOKİ ile yürüyeceğiz demişlerdi bakanlık tarafından.
evet, her kampanyasında her yıl 200 bin konut değişti. Onar daireli binalar olduğunu düşünürsek 20 bin binaya tekabül eder. Bugün bir müteahhit bir binayla veya apartmanın yönetimi müteahhitle anlaşmak için yaklaşık bir yıl en az minimum 2 kişiyle bu mücadeleyi veriyor. Projeler çizdiriliyor. Maliklere sunuluyor. Malikler beğenmiyor. Tekrar bu projeler çizdiriliyor. Arkasından belediyeye ruhsat başvuruları yapılıyor. Ruhsatta bir takım sorunlar çıkıyor.
Yani neticede bir bina için iki kişi diye düşünürseniz görevli bu kentsel dönüşüm operasyonunu yönetecek bir yıl için 40 bin yeni personele, üstelik bu konuda deneyim sahibi bir personele ihtiyacı var TOKİ'nin. TOKİ'nin elinde böyle bir personel yok. O yüzden TOKİ'nin yapması gereken şey bu başvuruları topladıktan sonra bunu müteahhitlerle paylaşmak. Ey arkadaşlar, şunlar %100 anlaşmış durumda, bunlar %67 ile anlaşmış durumda, 3'te 2 ile, bunlar anlaşamamış durumda. Gelin bunları alın, projelerini çizin, maliyetleri ben kontrol edeceğim. Çünkü maliyetleri ben belirleyebiliyorum. Bunun finansmanını size sağlayacağım. %50'sini hibe olarak, kalanını kredi olarak sağlayacağım. 2 yılı ödemesiz bir biçimde. Dediği zaman bütün müteahhitler, şu anda 350 bine varan müteahhit sayımız var. Doğal olarak herkes birer tane apartman tuttuğu zaman 3,5 milyon bina, 3,5 milyon konut değişir 350 bin müteahhitle. Doğal olarak yani bu organizasyon yapısını kamu kurumu içerisinde değil, kamu kurumunun organizasyonuyla, onun denetlemesiyle özel sektör müteahhitleri tarafından yaptırmak gerekiyor. O yüzden buradaki hibe ve kredi olanağı gerçekten çok çok cazip. Bir vatandaş olarak, mülkünü bir an evvel dönüştürmek isteyen bir insan olarak, ama bunun da kaynaklarını sağlaması gerekiyor devletin. Neticede şu anda bankaların elinde yeterli kaynak yok. O yüzden bu kaynak arayışına girmek ve bu kaynağı bir an evvel sağlamak için bakanlığın da bir organizasyon yapısını değiştirmesi gerekiyor. Şu anda bakanlıkta kentsel dönüşüm özel hesabı denilen bir hesap var. Bunu bence bütün Türkiye içerisinde çalışacak bir fona döndürmek lazım. Bunun dışında her ilde bir kentsel dönüşüm fonu oluşturmak lazım. Kentsel dönüşümün giderlerini de gelirlerini de bu fonun içinde toplamak lazım. Bunun dışında ayrıca şu anda geçen seneki 2022 rakamlarıyla %4 emlaktan satıştan alınan bir harç var. Bedel oranında, bildirilen bedel oranında bu toplanıyor. Geçen seneki rakamı 41 milyar TL.
Bunun çok rahat 240 milyar TL'ye çıkartılması mümkün. Çünkü satıştaki bedeller yaklaşık onda bir ölçüsünde satılıyor. O yüzden yapılacak şey bir kişi gayrimenkulünü almak ya da satmak istiyorsa hemen bir lisanslı değerleme kuruluşuna değerleme yaptırılacak, onun rayiç değeri belirlenecek ve o %4 harç bu rayiç değere göre alınacak. Bu şekilde yaklaşık 10 milyar dolarlık bir ek kaynağın bütçeye sokulması söz konusu. Bunun dışında her yıl 20-30 milyar dolar bir gelir getirebilecek bir devlette kapasite var. Bu da devletteki arsalar. Türkiye'deki gayrimenkul varlığının yaklaşık %62'si hazinede ve kamu kurumlarında. Bu %62 çok atıl ve verimsiz bir biçimde kullanılıyor. Üstelik bunlar satılıyor. Biz diyoruz ki bunları satmayın. Bunları bir an evvel rezerv konut üretiminde kullanın. Bunun için de maliyeti düşürmek için arsayı müteahhitlere satmayın. Yahut bunu kullanacak kişilere satmayın. Üst hakkı kurun burada 49 yıllığına bu insanlar 49 yıllık bir eve para versinler. Doğal olarak bir arsa maliyeti olmayacağı için sadece bir inşaat maliyetiyle karşı karşıya kalacak devlet ve 49 yıllığına, yani yaklaşık 2 nesil bir evi tahsis edebilecek bir aileye. Bu da müthiş bir şey. Belki 49 yıl sonra yine düşük kiralarla bunu dönüştürürüz. Kentsel dönüşüm bittikten sonra da bu rezerv alanda üst kullanım hakkıyla yapılmış evleri de ucuz konuta erişim için vatandaşımıza kiralayabiliriz ya da kalan süreyi vatandaşımıza satabiliriz. Bu şekilde bir ekstra gelir elde etmek söz konusu. Bugün kentsel dönüşümü mahalle ölçeğinde yaptığımız zaman özellikle rezerv alanlardaki yeni konutlara taşınacak kişilerin %50 kent merkezlerindeki yerlerini bırakacaklarını düşünüyoruz. Depreme dayanıklı konut alırken. Bu bırakılan yerlerde de işte bu illerde kurulacak fonlarla nitelikli projeler yapılabilir. Yanındaki kamu arsaları bunlara dahil edilebilir. Bugün İngiltere'de, Almanya'da, Birleşik Arap Emirlikleri'nde bunu yapan devlet şirketleri var. Yani bizim Emlak Konut Anonim Şirketi bir arsayı gelir karşılığı ihale etmeyecek. Arsa üzerinden çalışmayacak. Emlak Konut proje yapacak.
Nitelikli devlet projeleri yapacak ve bu projeleri yerli ve yabancı ihtiyaç sahiplerine satacak. Bundan dolayı da yaklaşık her yıl 20-30 milyar dolar ek gelir elde etmek mümkün. Yine atıl duran emeklilik sigorta fonları var. Bu fonlardaki paraları kentsel dönüşüm, bu her ilde kurulacak dönüşüm fonlarında kullanabilmek mümkün. Çünkü gelir getirici faaliyetler yapabilecek bu fonlar. O yüzden işin finansal kısmını da bu şekilde kolayca çözmek mümkün. Bir de özellikle vurgulamak istiyorum. Sayın Bakan'ın da özel ilgi alanı yeşil binalar. Bir binayı normal değil de yeşil bir bina yaptığımız zaman, yani suyunu arıtan, suyunu yeniden kullandırtan, çatılarda suyunu toplayan, aşağıda beton değil geçirgen malzemelerle suyu tekrar yeraltı kaynaklarına aktarabilen, bunu tekrar dönüştürebilen, öbür tarafta çatılarına ve cephelerine, balkonlarına varıncaya kadar güneş enerjisi sistemleriyle donattığımız binalar yaklaşık 30 yılda kendi kendini amorti ediyor. Doğal olarak kentsel dönüşüme yatıracağımız her parayı 30 yılda geri alabilmek mümkün. Doğal olarak biz dönüştürülecek binalara yeşil bina çeşitli sertifika zorunlulukları getirdiğimiz zaman gerçekten hem ülkemiz kazanacak hem de Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı bir taşla iki kuş vurmuş olacak. Hem kentsel dönüşümü gerçekleştirecek hem iklim değişikliğini, yani binalardan kaynaklanan karbon salınımını azaltmış olacak. O yüzden bir taşla iki kuş vurmuş olacak. Yani bunların hepsi yapılabilir şeyler. Bunun da organizasyonu hem düzenleme hem uygulama hem de mali kaynak oluşturma açısından 3 ay içerisinde yapılabilir.
Sayın Öngören, çok teşekkür ederiz bu önemli değerlendirmenizi paylaştığınız için ama bir konuda açıklamanızda bir yere takılmış durumdayım. Özellikle de bu 49 yıllığına üst kullanım hakkını verdiğimiz emlak konut, bu üst kullanım hakkını yerli ve yabancı müşteriye de verebilir dediniz sanki, değil mi?
Tabii tabii.
Bence orada hani daha çok hani Türk soylu ya da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını doğuştan kazanmış ve sonradan edinilmemiş vatandaşlıklara sahip olan kişilere verilse daha iyi olmaz mı bu?
Yani
Yani bizim Türk halkının, bizim vatandaşımızın kira problemi, ev bulma problemi belki de bu yılda bu şekilde çözülebilir o 49 yıllık evlerle.
bizde zaten ortalamaya baktığınız zaman yıllık satılan konutların sadece %3,5'u yabancılara satılıyor.
Kalan kısmı 96,5'u zaten Türkler kendi aralarında alışveriş yapıyorlar. O yüzden bir ya da 2 sene yabancıya satışı daha farklı bir biçimde regüle ettiğimiz zaman doğal olarak yabancıya satış da insanları irrite edici olmaktan çıkacak. Çünkü bizdeki en büyük problem orta ve dar gelirli kesimin hem kiralık hem satılık konuta ulaşamıyor olması. Biz devletin elindeki arsaları imara açtığımız zaman, tapularını çıkarttığımız zaman ve üst kullanım haklarını vererek bunların üzerinde rezerv konutlar yaptığımız zaman zaten kentsel dönüşümde şehir merkezlerinden bu rezerv alandaki uydu kentlere taşınma yoğun bir biçimde olacak. Çünkü bu uydu kentler gerçekten doğru planlandığı zaman içinde okuluyla, kreşiyle, spor alanlarıyla, şehre metroyla 15 dakika içerisinde ulaşımıyla gerçekten herkesin özlemeyi, yeşil içerisinde oturabileceği, balkonundan bakarken yeşili seyredebileceği çok sağlıklı ortamlar oluşturuyor. Niye kent merkezinde trafik gürültülü olan işine 1,5 saatte gidebileceği bir yerde otursun ki insanlar?
Evet. Çok teşekkür ederiz. Tekrardan bu değerlendirmelerinizi bizlerle paylaştığınız için Sayın Profesör Doktor Gürsel Öngören.
Rica ederim efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için. Lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve bizi sosyal medyada takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.